Merhaba, bu hafta bir baba kız hikayesi hepimizin vicdanını yaraladı. Evet, Metin Akpınar ve kızı Duygu Nebioğlu arasında geçen e, magazin programlarına konu olan ilişkiden söz ediyorum. Metin Akpınar e, nüfusuna kayıtlı olmayan çocuklarının varlığından haber, haberi olmadığını söylüyor ve e, Duygu Nebioğlu da yirmi bir yaşında babasının Metin Akpınar olduğunu öğrendiğini ve bundan sonra ona ulaşmaya çalıştığını, ancak e, bir takım engellerle karşılaştığını söylüyor. Belki hepiniz e, izlediniz. E, çünkü gerçekten e, çok, e, çok can acıtıcı bir hikayeydi. E, ve magazinle ilgilenmeyenlerin bile ilgi, e, ilgi duyduklarını, bu konu hakkında konuştuklarını, yorum yaptıklarını gör-, gördüm. Ben de bu konu hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle tartışmalı ilişkilerde, e, taraflara ne şekilde yaklaşmak gerektiği konusunda önemli bir uyarıda bulunacağım. Evet, Metin Akpınar ve kızı Duygu Nebioğlu arasında hiç sevgi yok mudur? Bu birbirini son derece kıran, kamuoyu önünde, herkesin önünde, üçüncü şahısların önünde birbirlerini, e, göstermeleri gereken ilgiyi, alakayı gösterememiş olan, birbirleri, e, kırmaktan çekinmeyen bu iki insan arasında, e, hiç sevgi yok mu? Yoksa deforme olmuş sevgi mi var? Evet, sevgi ve deforme olmuş sevgi kavramlarını açıklamak istiyorum. Yakın ilişkilerimizde, e, çok olumsuz şeyler yaşayabiliriz. Çok, e, bizi çok yaralayan, çok kıran durumlarla, e, baş etmek zorunda kalmış olabiliriz ve bir yerinden sonra da artık bu ilişkiyi sürdüremeyebiliriz. Buna <clears throat> sevgisizlik denmez. Buna deforme olmuş sevgi denir. Yani o öfke ve kızgınlık duygusu bizde senelerce devam eden, e, bir, e, süre giden bir duruma, e, neden oluyor ve, e, aslında o öfkenin temeli deforme olmuş sevgi altında sevgi var. Üçüncü şahıslarsa, Bunu göremez ve hissedemez ve olan sadece olan ayrılığı görebilirler. Birbirlerine yapılmış hakaretleri görebilirler. Kimisi der ki efendim seksen iki yaşında e, ki bir e, topluma mal olmuş sanatçının üzerine pek çok gidiliyor. Kimisi de der ki zavallı kızcağızı bir kere saçını okşasaydı, acaba bağrına bassaydı durum bu noktalara gelir miydi? Birisi der ki onun parasında gözü var. Birisi der ki onu hiçe sayıyor, böyle bir şey yapmaya hakkı yok, o dünyaya gelmiş. Yani herkes durumuna göre pek çok yorum getirebilir bu, bu duruma. Yani zaten hani vicdanı olan e, yaklaşım, hepsi vicdanım var e, diyebilir ama tabii ki bir evlattan yana. Aile ilişkilerinde evlat ve ebeveyn arasındaki tartışmalarda koşulsuz, şartsız biz eğer evlat haklıdır, evlat haklıdır diye yaklaşırsak daha iyi bir noktaya doğru e, evrilmiş oluruz. O haklıdır çünkü onu siz yetiştirdiniz. O haklıdır çünkü siz onu yetiştiremediniz. O haklıdır çünkü siz onun uzağında kaldınız. O haklıdır çünkü aradığında sizi bulamadı. O şimdi ne kadar kızgın olursa olsun haklıdır. Ama tabii ki ben bu ilişkide, bu ilişki gözüyle baktığımda buraya bir ince kesit ve biz bu baba kıza bakarken efendim saygıdeğer bir sanatçı, sempatik bir sanatçı, ee, malından mülkünden dolayı örseleniyor efendim diye görenler de var e, tabii ki. E, bu da bir görüş. Bütün görüşlere saygılı da olsak burada benim asıl saygıyı çağırmak istediğim, sizin gözünüzde ve vicdanınızda e, yer etmesini istediğim başka bir saygı var. O da baba kız evlat yakınlığı. İnanılmaz bir yakınlık. İnanılmaz bir yakınlık. Ve bir baba evladına ne kadar söyleniyor olursa olsun inanılmaz bir ateş taşır ona karşı. Bir evlat ne kadar e, bağıra bağıra da seni sevmiyorum, seni soyduğunu da istemiyorum falan dese, altı saatte bir bunu söyleme ihtiyacı duysa da e, aslında e, onu ne kadar çok sevdiği, onu ne kadar çok beklediği ve hala e, ne kadar çok istediği bu ilişkiyi, bunları görebiliriz. Aynı şekilde aynı açıyı birbiriyle tartışan karı koca yakınınız varsa onlar için de geçerlidir. Onların da aralarındaki bu tartışmanın altında deforme olmuş sevgi yatar.
Sizin işiniz deformasyonuna değil, e, işin oralarına dikkat çekmek değil, için özüne doğru girmelerini, kaybedecekleri şeylerin ne kadar değerli olduğunu anlatan bir bakış açısına sahip olmanız ve tabii ki dinlendiğiniz zaman bunu ifade etmeniz. Onun dışında bu söylenmelere karşı merkezinizde kalmanız çok önemli. Aile ilişkilerinde biraz daha gerçekçi, daha büyük bir objektifle, daha gönül gözüyle bakalım ve daha destekleyici olalım tartışan iki e, taraf için. Anlayışı o tarafa da bu tarafa da gösterebilelim. Anlayışı deforme olmuş sevgi kavramının ne olduğunu düşünerek yakalayabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Umarım değerli sanatçımız o herkesin kalbine girdiği sempatisini evladı içinde ee, oluşturur, bulur, kalbinde bulur. Ve kendisine bağıran, çağıran, hırçınlık yapan evladını da o milyonları güldürebildiği gibi birkaç dakikada güldürebilir. O potada eritebilir. Bunun ne kadar değerli olduğunu anlayabilir. Unutmayın, deforme olmuş sevgi taraflarını, onların kalp kırıklıklarını büyütecek şekilde, onların kalp kırıklıklarını e, bir daha geri dönülmez e, şekilde algılayacağınız şekilde eğer e, duyumsuyorsanız konuşmayın, biraz bekleyin. Ama onların ne kadar acı çektiğini görüyorsanız e, asıl güçlerinin kalplerinde olduğunu anlayacak şekilde onlara güç ve cesaret verin. Güç ve cesaret yalnızca sevginindir. Sevgi için kullanılmalı. Tartışmalı ilişkiler e, dünyanın sonu değil. Dünyanın sonu kalpte kilitli olan sevgiyi açıp özgürce verebilmek. Hepinize mutlu günler, sağlık, afiyet diliyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.